Ya Akın kardeş var ya, biz ilk iki bin yirmi bire girdik. iki bin yirmi maşallah bizi depremlerle, sellerle, virüslerle bitirdi ya, bitirdi. Resmen iki bin yirmi bizi bitirdi. Aynen ha, iyi ki. Hava biraz soğumadı mı? Evet. Neyse. Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ne olur iki bin yirmi bir güzel ve iyi geçsin. Amin. Tövbe abi tövbe. Nazar mı değdin oğlum? Ay, ay. Ay, ay, Akın ne işi? Ne? Ne oldu? Çabuk saklanın. Ya selseleden mi yoksa başka bir şey mi? Ece abla ve annemiz yok. Ece ablaydı. Ece abla da çok herkesi yok edip gidermiş ve bizi bizi arıyor. Ayrıca yardım ve tekir O zaman saklanalım. Sence bizi bulur mu? Hiçbir fikrim yok. Geldim iki bin yirmi bir. Kardeşinden ya iki bin yirmiden farklı olmayacaksın. <laughs> O melek adındaki kız ve Buse adındaki kadın gitti. Şimdi sıra diğer bücürlerde. <laughs> Neredesiniz? Ece ablam sizi arıyor. Hadi çıkın ortaya. Önünüzde uzun yollar var canlar. <laughs> Demek buradasın küçük velet. Na- nasıl olur? Bunun içi boş. İnanamıyorum. Her neyse. Neyse şimdi gidiyorum ama gelişim mükemmel ol- olacak. Eğer buralarda bir yerdeyseniz beni unutmayın. Gözüm karadır. Ne karası oğlum? Turkuaz gözü. Yani siyah değil. Hani göz irisi siyah da, yani göz bebeği siyah ama herkesin göz bebeği siyahtır. Gözü turkuaz bunun. <laughs> <laughs> Bu nasıl olur? Ece abla çantanın, benim olduğum çantanın içine baktı ama beni görmedim. Kız ne bakıyorsun tavana? Bir, bir şey düşüyor sanki. Of. Çantada ne böyle? Acaba içinde ne var? Şu kadar çantadan boynuz kadar süt çıktı. Süt içelim mi? Acıkmıştım zaten. Evet tamam. Sütü içerler. Ne oldu bize yahu? Hiçbir fikrim yok ama yani kendimi çok hafif ve tuhaf hissediyorum. Aynen ben de sanki bir şey olmuş gibi. Yoksa görünmezlik mi? Hadi ama böyle şeyler uydurmayın. Gelişimin havalı olacağını söylemiştim. Allah, Ece abla geldi. <laughs> Nerede bunlar ya? Buralarda bir yerde olduğunuzu biliyorum. Sadece biraz aramam gerek. Ece abla bizi nasıl görmüyor? Yani bilemedim. Nerede bunlar? Neredesiniz ufaklıklar? Bir ses verin. Ece ablanız geldi. Sanırım gerçekten burada değiller. Neyse. Bir kez daha yapacağım. Ece abla nasıl bizi görmedi? Biz yani basbayağı görünüyoruz. Sanırım ger- gerçekten gö- görmez olduk. Ne ne? Akın galiba Yasemin haklı. Neyse hadi evden çıkalım. Burası biraz tehlikeli olmaya başladı. Aynen. İyi bence bekleyin. Yok artık, dışarıda daha çok hasar var. Ay. Niye takıldım ben ya? Ay neyse. <laughs> Ay ben ne kadar da zekiyim. Dur aklıma bir fikir geldi. Biz var ya kesin görmeziz. Önümüzde duruyor gene bizi görmüyor. Görüşürüz Cansu Hanım. İyi günlerimiz de oldu. Biraz da kötü günlerimiz olsun yani. Bu sahneye geçmeden önce Cansu'ya kıyafet bulamadım. Görüşmek dileğiyle.
İyi ki görmezsiz Ece ablayı kafayı bayağı bir sıyırmış. on iki yıllık arkadaşının ıı, ne olmuş buna? Bakıp geliyorum. Ee, görüşürüzlük olmasına sebep olmuş. En en düzgün şekilde söyleyebileceğim bu görüşürüz olmuş Cansu ablam. Yazık ya, daha çok gençtim. Yani ama iyi ki bizi gö- göremiyor ya. İyi, evet. <laughs> Sanırım artık görünüyoruz. Evet ama gene de tetikte olmalıyız. Aynen. Yalnız Cansu abla yazık ya. Üzüldüm. Yani biz ne yapalım? Ece abla çıldırmış, iki bin yirmi bir iki bin yirmiye çevirdi ya. Ne yapacağız? Ay nazar değmesin. Aha benim bir fikrim var. Ne fikri? Benim teleport olabildiğimi söylemiş miydim? Ee, evet. Elimi tutun. <gasps> Niye getirdin kız bizi? Bakın bakın benim Zeynep adında bir arkadaşım var. O bizi istediği şeyi yapabilir ama iyilik amaçlı. Tamam mı? O da ablam gibi. Yani Ece. Ve şimdi onun yanına gideceğiz. Ama buradan sonra ışınlanım teleport olamadığımdan dolayı yürüyerek gitmeliyiz. Ama zaten çok uzun yol yok. altmış sekiz kilometre yürüdükten sonra evine ulaşıyoruz. Ne? Evet. Ay, ablam yine kötülük peşinde. Neyse. Beni takip et. Tamam. Dur beni bekleyin. Hadi gelin. Ay ne değişik yerler burası. Ay çok sevdim. Hadi ama siz mi çok yavaşsınız, ben mi çok hızlıyım? Sen çok hızlısın, bekle. Ya beni de bekleyin. Küçüklüğe hiç saygınız yok mu? Çok havalı. Manzara harika yalnız hiç bu kadar yakından orman görmemiştim daha. Hani seralara falan gittim de korluklara. Vay canına hiç değişmemiş. Buraya gelin, merdivenden çıkacağız. Ben de şöyle çıkayım. Ne kadar değişik merdiven bu ya. Yaprak ya. Neyse. Ya inanamıyorum. iki bin yirmi bir bize macera yaratıyor. iki bin yirmi bire bayıldım.
Geldik. Ama bir dakika, ben Zeynep'i Zeynep'i çağırayım. Zeynep. Neşeciğim sen... Ay, iyi misin? Evet iyiyim evet. Devam et konuşmana. Sen misin Neşeciğim? Ay, evet benim. O selam selam. Arkadaşlarım da gelecekti. Bir saniye, ben sana haber vermemiştim ama evet geldiler. Akın ve Yasemin. Tamam, buyursunlar. Bir saniye, senin yanaklarında neden I ve U yazıyor? Çünkü neden yazmasın? Çok mantıklıydı. Neyse gelin Akın ve Yasemin. Merhabalar Zeynep Hanım. Şey, Neşe bize yardım edebileceğini söyledi. Ablamız Ece çılgına döndü. on iki yıllık arkadaşının Tahtalıköy'e göç etmesine sebep oldu. Ve çok tuhaf. Yani böyle tuhaf şeyler yapıyor. Bunu da o yapıyor. Ah farkındayım canlarım. Evet, bunda size yardım edebilecek tek bir kişi var. Ama o ben değilim. Kim o zaman? Hemen söyle lütfen. Söyleyemem. Çağırabilirim. Kardelen. Ben mi? Bu evde başka ya-